Bu metin Kıpırtı Çocuğun Kasım 2022 11. sayısında yer almaktadır. Sevgili Ersin Köseoğlu tarafından yazılmış, ben Sevinç Yağan tarafından seslendirilmiştir. Acil durum. Bir telaş seslendi bahçeden babam. Poyraz oğlum, acil durum. Önemli ise sorun, olay kodudur üçümüz arasında acil durum. Hemen indim bahçeye. Yan pencerenin önünde bakıyor babam merak içinde. Eğildim o daracık kuytu köşeye, pencereyle panjur arasında. İki minnak kuş, dünyalar güzeli. Çerçöp üstünde sıcak bir yuva, güvenli. 3-4 günlükler yumurta kırıklarından belli. Tüysüz, şekilsiz, pek de sevimli. Fısıldayarak, anneleri nerede peki? Yazık, üşüyorlardır belki. Ne yer, ne içerler, ya gelmezse anneleri? Soran gözlerle baktım. Babam benden bin beter. Tutmuş yine eliyle çenesini, dalmış derin düşüncelere. Arıyor bir hal çaresini. Belki yem aramaya gitmiştir. Bekleyelim. Gelirse sorun yok. Ama ya anne gelmezse? Hay şaşkınım. Yuva yapılacak yer mi burası? Ne yapacağız şimdi Poyraz? Babam da bu sefer soran. Hep ben soracak değilim ya. Bilmem deyip açtım ellerimi iki yana. Ki birden aklıma geldi. İnternet. İnternet, internet. Akşam oluyordu neredeyse. Boynu bükük bizim gupgupların yoktu bir gelen gidenleri. Bağırışırken de çok cılızdı sesleri. Sokulmuşlar birbirlerine, durmadan sallanıyor minik kafaları. Şirinle şirine acıkmış olmalı. Hemen bir bisküviyi un ufak ettik. Biraz mısır, biraz buğday unu, birazcık irmik, azıcık da su ama ılık. Bir güzel karıştırdık. İşte hazırdı mamaları. Deldik mama koyduğumuz torbayı. Yoktu ayakta duracak halleri. Şefkatli elleriyle babam tutup doğrulttu miniği. Soktu torbaya gagasını. Azar azar yedirdi. Aman bir de boğulmasınlar diye pek dikkatli. Öyle güzel besledi ki bizimkileri serilip kaldılar. Uykuluydu noktacık gözleri. Telefonlarımla nefes aldırmamıştım. Bir telaş koştu geldi annem de işten. Görünce minikleri hem üzüldü hem sevindi. Nasıl da tatlılar, gelir o. Asla bırakmaz yavrularını. Gidip eve hazırlık yaptı anne güvercini. Geldiğinde elinde iki kase, birinde su, bulgurla pirinç diğerinde. Koydu yuvaya yakın yere. Annem işte. O pencerenin perdesini bile örttü. İçeriden ışık gelirse ürkmesinler diye.
Meraktaydık hepimiz. Uyandığımız gibi gupgupların dibinde bittik. Usulca baktık. Gelmiş bizim anne güvercin. Güçlü kanatları altında yavruları. Yan göz bize baktı kızgın kızgın. Cesur, heybetli duruşuna karşın tıpırda tıpır yürek atışları. Anlamıştık biz onu. Sessizce uzaklaşırken yanlarından sevinçle gülümsüyordu babam. Acil durum bitmiştir. Kodumuz artık mutluluk. Annem pek neşeli. Gördünüz mü? Koyduklarımı da yemiş güvercin. Bakalım ne zaman kanatlanır bu iki şirin. Poyrazcığım, görev senin. Anneyi güzelce beslersin. Palazlanınca da bırakırsın yavruları özgür. Dönüp baktım babamla anneme. Benziyorlar anne güvercine. Şefkatli kanatları hep üzerimde.